Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bu kısacık videomuzun içerisinde tezin kapağının nasıl hazırlanacağı üzerinde konuşacağız. Tezimizin kapak kısmı 3 sayfadan oluşuyor. Gördüğünüz gibi birinci sayfasında yazılanlar var. İkinci sayfamız bir boşluk ve üçüncü sayfamızda birinci sayfada yazılanların aynısı tekrar bir kez daha var. Peki biz bu tezin kapak sayfasında neler olacak? Bazı üniversitelerde bu söylediğimiz şartlar birebir tutmayabilir. Ancak birçok üniversitede bu söylediğimiz şartlara uygun olarak hareket edilir. Öncelikle hangi üniversitedeyseniz o üniversitenin amblemini gördüğünüz gibi tezin sayfasının sol üst tarafına ama bazı yerlerde de bunun tam ortasına doğru getirildiğini gördüm. Örneğin Yeditepe Üniversitesi tam ortaya alırken İstanbul Üniversitesi de solda oluyor ya da Muğla Üniversitesi de başka bir yerde olurken Niğde Üniversitesi'nde farklı bir yerde olabilir. Ama genel olarak da amblem genel olarak var. Sonrasında hemen amblemin bittiği yerden ve sayfayı ortalayacak şekilde Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Üniversitesi hangi enstitüye bağlıysanız onu yazıyorsunuz. Hangi ana bilim dalına bağlıysanız onu da buraya yazıyorsunuz ve tam da sayfanın gördüğünüz gibi ortalayacak şekilde. Sonrasında tezinizi büyük harflerle yine tam da buraya gelecek şekilde büyük harflerle yazıyoruz. Hemen altına yüksek lisans tezi mi yoksa doktora tezi mi yine burada belirtmemiz gerekiyor. Sonrasında adını soyadınız, gördüğünüz gibi ben buraya kendi adımı soyadımı yazdım. Danışmana geliyoruz. Danışmanı da burada yazarken doktor öğretim üyesi, yani salladım Ali Kaya olarak söyledim. Ahmet Kaya falan da diyebilirdik. Yani burada profesör mü, doçent mi, doktor öğretim üyesi mi, yine biz de bunları yazmamız gerekiyor. Siz buraya danışmanın ünvanını yazarken YÖK Akademik'ten o öğretim üyesinin en son aldığı ünvana dikkat ederek yazarsanız iyi olur. Örneğin siz tezin kapağını oluştururken doktor öğretim üyesiydi. Ancak siz tezinizi bitirene kadar doçent olmuş olabilir. Yine bunu bir kez daha kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi tezinizi İstanbul Üniversitesi'nde olduğu için İstanbul'dayız. Ya da diyelim ki başka bir Yeditepe Üniversitesi olsaydı da yine biz belki buraya İstanbul yazacaktık. Ya da üniversiteniz nerede bulunuyorsa orayı yazdık. Şuradaki yazan kısım Mart 2021 olarak yazdım. Burası tezinizin savunmaya girip de kabul aldığı tarihtir. Ama siz savunmaya girdikten sonra herhangi bir şekilde 3 aylık uzatma almışsanız o zaman bir dahaki savunmanızda Mayıs ayında yapacaksanız o zaman da Mayıs 2001 tarihini yazmanız gerekecek. Burada özellikle belirtmemiz gereken yerlerden bir tanesi normal şartlarda sayfanın sağ alt köşesinde sayfa sayısı olur. 1, 2, 3 diye devam eder. Ancak tezin kapak sayfasında bu yoktur.
Tezin kapak sayfasını ayrı bir Word dosyası olarak oluşturun. Yani bunun devamına içindekiler ya da kuramsal çerçeve ya da diğerlerini kesinlikle yazmayın. Gördüğünüz gibi tezin kapak sayfasını tam da şu yukarıda gördüğünüz gibi tez kapak diye yazıyorsunuz oraya. Bunu flash belleğinizde ya da bilgisayarınızda ayrı bir yerde bir tire tez kapağı hazırlık diye yazabilirsiniz. Bunu ileride çıktı alacağınız zamanlarda bunu birleştirirseniz çok daha rahat edersiniz. Gördüğünüz gibi birinci sayfadaki olanları gördük. İkinci sayfa boşluktayız. Üçüncü sayfada da yine birinci sayfada olanların aynısını yine burada da görmüş oluyoruz. Tezin kapak sayfasında bulduğunuz ilk fırsatta ya da tezinizin adını belirlediğinizde, danışmanınız kesin olarak belli olduğunda bu tezin kapak sayfasını hazırlayıp bir kenara koyarsanız ileride de herhangi bir şekilde bir harf hatasına ya da bir yanlış yazmanın önüne geçilmiş olur. Bunu da yine tezin hazırlık süreçleri içerisinde anlatmak zorundaydım ve umarım bu da bir kenara alıp hazırlayıp koyarsanız ileride çok daha rahat edeceksiniz. Tezinizde başarılar dilerim. Kolay gelsin.